Herkese selam millet. Arkadaşlar Battlefield'dayız. Gözcü oynayacağım ee, bu oyun. Level modeli, evet, bu silahın sesini cidden özledim ya. Gerçekten. Bunun bir skin'i de vardı bende, değil mi? Aynen. Bunun efsanevi şeyi çıktı, kaplaması çıktı, <laughs> haberim bile yok çıktığından. Hadi bakalım. E benim silahım niye elime gelmedi şu an? Allah Allah, <laughs> silahsız mı oynayacağız, ne yapacağız? Atlar matlar gidiyor. Bak bu bölümde atla oynanır. Bu bölümde de aslında sevmiyorum da. Sina Çölü'nde oynanıyor ya, güzel oluyor. Neyse, bayağıdır gözcü de oynamıyoruz. Özledim gözcüyü açıkçası. Müthiş ya. Şu ortam hangi oyunda var Allah'ınızı seversiniz. İnanılmaz bir oyun. Şattül Arap Karakolu. Şattül, Şattül Arap. Ele geçirdik, güzel. Bu arada bugün yarın çıkıyor herhalde bunun, değil mi? Şu an ayın otuz biri bugün. Yarın çıkması mı gerekiyor? Ne zaman geliyordu bu? Ruslar. Cıyıkalar ne zaman geliyor? Yalnız var ya, ben seni oradan düşürsem ne efsane olur be. Düşüremem ki oradan, ben seni nasıl düşüreceğim? Tamam, iniyorum burada. Bu kadar gezinti yeter, teşekkür ederim. Binebilir miyim ha?
Beni de götürür müsün?
Beni de götürür müsün?
Mühimmat, ben de bitti.
Yalan yalan, inanmayın, daha var. Mühimmat. B'yi almışlar. Hemen şöyle bakıyorum. Oo, orada koşan bir destek var. Ah be.
Vasıtaya binebilir miyim birader?
Oo, çok kötü. Tank, ah tank ah. Adam sandım tankmış. Hadi bakalım. Aa, ağır tank hasarlı. Bir dakika, o, o tank nasıl oradan benim trebe yakalandı? Oo. Acaba sen nereden geldin sen? Heh, öldürdü, güzel.
Charlie.
Ses mi geliyor bir yerlerden? Ha, bizim adam, tamam. İlerlerde büyük kavgalar var da. Abi adam çıktı. Çok kötü. Oo, o da öldü. Gaz bombasından gitti. Oo, bir kişi daha öldü. Süper. İki kişi gaz bombasına gitti. Nasıl vurmaz ya? Öldü. Abi yukarı. Oo, uçak vurmuş yukarıdan. Oradan destek havan atıyor adamlara. Karşıda karşıdalar.
Orada da bir destek var. Abi hep biz vur, vurduğum adamın önüne bizim şey düşüyor ya. Oo, bayağı kalabalıklar orada yalnız ha. Mermi bitti. Çok kalabalıklar orada. Ya şu iki saatte şunu şey yapıyorsun ya. Şarjörünü dolduruyorsun ya, helal olsun sana. Ah, sniper vurdu. Al size bomba. Yatalım şöyle biraz bekleyelim. Bir saatte dolduracaksın ha. Vallahi sesin güzel falan da. İki saatte reload yapmasan. Nasıl ya? Biri yana yana gidiyor.
Düşman makinalı tüfeği o tarafta.
Adam yana yana gitti be. Hadi hadi hadi. Aha, buradan da geliyorlar.
Makinalı tüfek, çabuk olun.
Makinalı tüfek hem de ne makinalı. Oo. Biri tank bozukası mı atıyor, ne yapıyor? Ah. Abi. Allah, kim vurdu bana oradan? Kaç kaç kaç, vuramadı. Kaçırdın kaçırdın. Oo. Öldü herhalde. Abi arkadan. Tuttu frutti vurdu. Olay yerine tekrar intikal ettim de. D düşüyor bu arada ha. Sniperlar yukarı tırmanıyor. yetmiş iki. Vurun şunu, vurun. Ha bak oradan da vuruyor bak. Tuttu frutti gitti bu sefer. Tuttu frutti kalbime. Çok, abi çok uzun dolduruyor. Bir sekiz mermisi var, bir de böyle iki saat çekiyor. Şekil şukul hareketler yapıyor. Adam ölümsüzlük şifresi yazmış ya. Vallahi billahi. Helal olsun sana.
Bir düşman atlısı görüldü.
Vuramadım be. İşler gitgide kızıştı.
We have taken objective butter.
Oo.
Abi sayımız azaldı gitgide. Adamlar bastırıyor şu an bizi. Şu D'yi vermeseydik iyiydi ya. Da çok kalabalık geldiler.
We have lost. Düşman makinalı tüfeği görüldü.
Çok kalabalık geldiler abi.
Dikkat eyleyin. Düşman gözcüsü görüldü. Hedefi müdafaa edin.
Gözcü unutmuşuz ha. Oynamaya oynamaya. Madem bir kere vuruyorsun kendini niye göstermiyorsun değil mi? Abi. Yukarıdaki adamı görmedim ya. Bu sefer de B'ye doğdum çünkü oralar çok karıştı. İnanılmaz karıştı. Çok büyük kavga var orada. Doğduğum gibi iniyorum. Bizim adamları kim öldürdü böyle? Abi altmış beş vurmak nedir? Oradan altmış beşi nasıl vuruyorsun ya?
We are losing objective butter.
O mermi oradan altmış beş vurur mu ya?
Bir makinalı tüfeğe doğru bakıyorum.
Bak. Ne?
Dikkat eyleyin. Bir asker.
Abi H S bunların hepsi ya. Ölmedi. Adama <laughs> bir şarjör mermi boşalttım. Çok kalabalıklar baksanıza, karşıda inanılmaz seksen. Çok çok kalabalıklar abi. Oraya bir yere pustu da o. Arkadan geldiler. B'yi alıyorlar bu sefer de.
Bir düşman gözcüsü görüyorum.
Düşman gözcüsü görüyorum da vuramıyoruz <laughs> düşman gözcülerini. Şuradan gelecekler. Buradan büyük ihtimalle gelecek. Orada bir sürü adam var bile şu an.
We are losing objective butter.
Neyse güzel, başa baş gidiyoruz şu an en azından. Orayı da alırsak çok güzel olacak.
Hedefi ele geçirin. Orada bir makinalı tüfek var. We have lost objective butter.
Tank geldi, tank geldi.
Aha! Düşman sıhhiyeci.
Allah Allah. Mermilere bir şey oldu. Ben vuramıyorum. Mermide bir şey yok aslında.
Bu bir düşman hücum kıtası askeri.
Tank var. Gelen bir asker daha var.
Düşman gözcüsü.
Bozuk ya. Vallahi silah bozuk. Arabistanlı Lawrence oynayacağım bir daha. Atlı geçiyor oradan bir tane.
We have taken objective Duff.
Baksana iki saat.
Kimde mühimmat var?
Arkadan kim vuruyor? Allah yirmi F M kaldı. Kaç kaç kaç.
We have lost objective George.
Şu an üç bir base bizde. Bir tanesini kaybediyoruz. İki tanesini kaybediyoruz.
Vasıtaya ihtiyacım var ahbap. We have lost objective Freddy.
Bu C'de kim var abi? Gidip alsanıza şurayı.
We have lost objective Edward.
İndi güzel. Tamam. Oo, adamlar her yere aldılar. Her yere aldılar. Çeviriyorlar oyunu şu an. Tamam, C'yi alıyor bizimkiler. Güzel. Ta, şu E ile F önemli ya. Oraya birazdan bir ziyaret yapacağım. Olmadı. D'ye kim geldi ki yine? D'ye kim geldi abi? Atlı geldi. Atlı geldi ve orada. Bir dakika bir dakika. Alacağım onu da. Nerede o? Dur bakayım nerede o, nerede o? Aha oradasın. Gördüm seni, gördüm seni. Öldü tamam. Adam tek başına gelip base almaya çalışıyor ya. Tamam gelen yok buraya. Temiz.
Halfway there, we have the upper hand.
Adamlar yakaladı abi. Yarı, yarısı bizim olsan olacak.
We have taken objective Butter.
Güzel, gerçi G'yi de alıyoruz. Tamam. Hadi bakalım. Başa baş gidiyor, gidiyor maç. Ya şu uçağı indirin ya.
We have taken objective George.
Aslında bu sekiz on falan vuruyor. Yani uçağı bir dört beş kere vursam o uçak bir daha buraya uğramaz da. Nerede o? Sis. Sisten gözükmüyor ki adam. Rushlayacağız, rushlayacağız. Aha orada. Öldü. Bak R bire basmıyorlar. Bul-, bulunca işaretlemiyorlar. Adamı arıyoruz bir saatte. O adam ben işaretledim orada. Şu oyun oynarken niye onu yapmıyorlar ben anlamıyorum. Adam işaretle, herkes görsün abi. Ölecek. Yok yavaş, o kadar da değil. Ah. Abi demire çarptı ya. Mermi var mı öyle bir şey? Şu önümdeki demire çarptı. Mermi. Şans işte.
Sıhhiyeci, aha orada.
Bak o da bana bomba atıyor. Güzel attın da. Hadi taarruzu gel bakalım buraya. Öyle bomba atmakla olmuyor. Aha. Aa gelmiş bile. Cesarete bak. Aha biri daha geliyor yanınıza. Ah be, silah değiştirirken. Güzel, base'lerin çoğu bizde herhalde. Tamam.
We are losing objective Butter.
Manyak ya. Çılgın atlı.
We have taken objective Apples.
Şöyle şu tarafa doğru gidelim. Şu kaleleri alsak aslında. Alırız ya. Burada iyi oynayan taarruzlar cidden oyunu inanılmaz etkiliyor. Ben taarruzken mesela şuradan sızıyorum direkt. İçeri giriyorum. Direkt alıyoruz abi. İçeri sızacaksın. Üstüne de bir iki kişi doğdu mu tamam.
Bak bak. Aa bizim... Bak oradan çık, kafanızı çıkarıyor, bomba, bomba atıyor ya. Kim o? Geldim geldim geldim. Vallahi geldim.
We have lost objective Apples.
Güzel sızdık. Güzel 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 güzel. Hadi gireceğiz. A F'yi alıyoruz zaten de. Tamam, oradakiler de öldü. Tamam, fırsat mı fırsat?
Hücum kıtası askeri görüldü.
Şuradan bari içeri girelim. Ne yapayım? Şuradan gireceğim. Aa, gözcü var. Selam.
Düşman sıhhiyeci.
Aa, direkt notları geliyor.
We have taken objective Freddy.
Tamam, güzel. Heh be, işte bak buralar çok önemli. Oh, aldık aldık, güzel. Bir base tutuyorlar şu an. İki base alıyorlar.
We have lost objective George.
Her yer bizde abi. Biraz da şuradan bakalım.
We have lost objective Charlie.
Temiz gözüküyor.
We have taken objective Edward.
Tamam, çok iyi ya. Süper oldu, aldık.
An enemy dreadnought.
Oyunun şeyinin şeklini değiştiriyor buralar. Tamam. Arkadan da gelen olmazsa eğer. Güzel, sıkın sıkın aslanlarım. İndirin uçakları.
We have lost objective Butter.
A, B'ye düşüyor.
Hedefi ele geçirin.
Oo. Güzel.
We have lost objective Duff.
Oğlum ne? Tekrar alıyor bunlar. Hadi indirin şunları. Oo, Martinelli patlatıyor yanımda. Sese bakar mısınız? Kulağımı deldin.
We have taken objective Charlie.
Oradalar. Alay orada şu an. Çok kımıldıyorsun. Bir kımıldama iki.
We have taken objective George.
Aha orada bak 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 nereye attı. seksen üç. Abi adam yaşamıyor ki. Bizimkiler attığını vuruyor da taarruza giden yok. Fethetmeye giden yok. Herkes uzaktan vuruyor.
We have lost objective Charlie.
Tamam burası temiz. Bu kadar defans yeter. Bu kadar savunmada durmak yeter. Ben böyle durup bekleyemiyorum. Oo. Havaya uçtu.
We have taken objective Butter.
Orada bir makinalı tüfek var.
Ha biri paraşütle indi.
Biri mühimmat versin.
Koşun koşun.
Bakın bir sıhhiyeci. Makinalı tüfek. Çabuk olun. Fazladan mühimmata ihtiyacım var. Mühimmata ihtiyacım var.
Tamam C'yi de alıyoruz, güzel.
Mühimmatım bitti.
Atın bombaları, sallayın. Bir dakika, şu karşıdan mı geliyorlar ne?
Oraya bakın. Bir gözcü.
O karşıda bir gözcü var ya. Göremiyorum. Aa gördüm.
Bir gözcü tespit edildi.
Onu da ben işaretledim de gördüm ha. Abi tam zamanda bittin ha mermi. sekiz mermi çok kötü ya.
Ulan çiğneyeceğim şimdi seni, gel buraya. Nerede o? Bir dakika, orada. Gel buraya, gel gel. Ez, ezeceğim seni, ezeceğim. Aha, ezilmiyor. E tepesindeyim. Ezemedim adamı. İşte e, atlı oynarken de öyle oluyor. O yüzden nefret ediyorum. Atlı da oynamak istemiyorum. Adamı eziyorum, üstüne çıkıyorum. Hiç adam ölmüyor, bana mısın demiyor. Bizim yanımızdan geçince biz ölüyoruz. Biz adamların tepesine çıkıyoruz. Adamlar ölmüyor abi.
We are losing objective Charlie.
Ch- Charlie'yi nasıl kaybediyoruz ya? Ne demek Charlie'yi kaybediyoruz? Bak oradan biri sıkıyor ha. Oo. Nerede o? Nerede o? Oo, çüş. Hadi görüşürüz. James Bond gibi ineceğim şimdi buraya. <laughs> Ve öleceğim.
Orada bir gözcü var. Onlarınkilerden biri.
Oo, vuramadım. Vurdu. Nerede o? Nerede o? Oo, sniper line hep çıps çıps duruyor bize burada. Bulacağım şimdi onları. Şurada iki kişi falan var şurada. Birisi oraya gitti.
Düşman sıhhiyeci tespit edildi.
O tank beni gördü mü acaba burada ya? Şu tank beni gördü mü acaba? Abi ben vurdum. Hadi hadi çabuk çabuk çabuk.
Aha, onlara bir bomba.
Aa, bitti. Zafer. Güzel, kırk altı on dört. Abi daha fazla o altmış olurdu ya bu oyun. altmış vurduk da güzel kazandık. İyi çevirdik. Dedim herhalde gidiyoruz. Base'i aldılar falan. Bir base kaldı ya bize, bir iki base. Herhalde dedim ha maçı çevirdiler ama Allah'tan ki de çeviremediler maçı. Güzel oyundu, zevkliydi. Devam edeceğim, edeceğiz arkadaşlar Battlefield videolarına. Ee, video izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ee, başka Battlefield videolarına görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.